Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yeni bir oyun serisine başlıyorum. World of Warship'le başlayacağız arkadaşlar. Benden sürekli böyle farklı oyunlar oynamamı istiyordunuz. Ben de uzun zamandır oynadım. World of Warship'le başlamak istedim. Bu arada hemen yorumlara şunu yaz. Bundan sonra hangi oyunun videosunu çekelim? Hep aynı oyunları oynamayalım. Farklı şeyler de oynayalım istiyorum. Bu arada bu oyuna özel olarak da size bir kıyak hazırladım arkadaşlar. Açıklamalardaki linkten oyunu tamamen zaten ücretsiz indirebiliyordunuz ama ben size güzel bir kıyak hazırladım. O linke tıklıyorsunuz, oradan BOOM koduyla beraber oyun içerisinde iki tane savaş gemisi alıyorsunuz. Bunlar Emden ve St. Louis oluyor. Onun haricinde 7 günlük premium hesap alıyorsunuz. Premium para bayılmadan beleşten premium hesap alıyorsunuz. Bunun yanında da 200 dublon ve 2.5 milyon kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Açıklamalarda link var zaten. Kod da şurada bir yerde çıktı. Şimdi elimizdeki gemiler... Bende şu anda birkaç tane gemi var. Siz de oyuna girerek bunları elde edebiliyorsunuz. St. Louis'i ve Emden'i açıklamalardaki koddan alabiliyorsunuz. Bu arada videonun sonunda da size mükemmel bir hesap göstereceğim. İçinde yok yok. Her şey var. Oyun gerçekten çok keyifli. Dediğim gibi yorumlara da bundan sonra çekmemi istediğiniz oyunu lütfen yazın arkadaşlar. Şimdi yanımda Çağatay ve Caner var. Yani Çatoben ve Caner var. Onlarla beraber efsane bir maç çıkarma zamanı. Arkadaşlar yanımda Çato ve Caner var. Şimdi uzaklarda bir kıpırtı gördüm. Bu arada gördüğünüz gibi gemim fişek. Mevzuya daima hazırım. Şimdi burada dikkatli olmanız lazım. Öyle nişan aldım. PUBG'deki gibi öyle hemen bir tane sıkayım ağzına vurayım değil. İnce hesaplar lazım. Bak adam böyle hızlı gidiyor. Ben buradan salsam bunu. Yer misin aslan parçası? Oğlum siz ne yapıyorsunuz ekip?
Yedi be abi. Ben de bu ben de biliyorum.
Sesiniz solunuz çıkmıyor.
Abi ben de milimetrik hesaplar yapmaya çalışıyorum. Biliyorsun ki ben askerliğimi deniz askeri yok.
Ben de denizci olarak yaptım. Siz
Deniz astsubay.
<laughs> Deniz
biliyorsunuz zaten.
Evet.
aslanı. Dur dur. Bak ah be. Ulan o geçer mi oradan?
Ah, bana vurdular.
Şu an geçiyor. Geçe yazdı. Geçmiş mi? Geçti mi abi?
Yok. Ah oğlum çok yakındı. Tamam. Tamam arkadaşlar burada rakiplerinizin uzaklığını vesaire görebiliyorsunuz. Ona göre böyle adamın biraz koşu yoluna, yani böyle sniper'la uzakları vuruyormuşsunuz gibi. Adam koşuyormuş gibi. Böyle indireceksiniz. Bir dakika yokladım. Yer mi? Bir tane vurmaya başladı. 693 vurdum kardeşim.
Helal misin be?
Siz ne alemdesiniz?
Nereye saldırıyoruz? Nereye saldırıyoruz?
Kanka sizin sağınızda mı kalıyor?
Nereye saldırıyoruz abi?
Sizin... Ha o bak bak. Canını sıktı bak.
Tamam benim karşımda karşımda.
Aynen aynen.
Tamam.
O ulan.
Ih, vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Beyler beni yokluyorlar. Beni yokluyorlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar
Abi sana kimse dokunamaz. Bak şimdi ben alttan dalıyorum. Onların gemiye çıkıyorum.
oyunda çok farklı şekilde gemiler var. Mesela uçak gemileri vesaire de var. Bununla şu anki oynadığım gemiyle birinci yeteneğim patlatıyor. Bak bak koydum bak, gördün mü? Bak bir tane daha yapıştırdım. Yedi mi?
Helal misin be?
O duman senin bombalardan mı çıktı?
Ben koydum. İkinci atacağım skill de aşağıda gördüğünüz yakıyor. Bak yakını mı geldi lan? Yardıma gelsenize.
<laughs> Vur
Bak.
Abi geldim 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 geldim
vur.
Gel gel.
geldim.
Ben bir tık uzaktayım.
Abi dönmüyor.
Bir tık uzaktayım ben.
Bir dakika. Oğlum bir sağdan bir soldan vuruyorum.
Öyle yazdım.
Bir sağdan bir soldan vuruyorum. Tokat manyağı yaptım onları. Bak şimdi.
Çok iyisin abi. Çok iyisin abi.
Hadi. Aa, bak şu ortası yeşil olunca toplar doluyor arkadaşlar.
Vurdum onu.
Ben bunu patlatacağım ha bu arada.
Çok az canı var.
Yedik onu, yedik onu, yedik onu, vurun.
Hadi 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 patladı patladı patladı.
Yanıyor çocuk, yanıyor. Patladı, yat oğlum aşağı.
Nice.
Patladı, nice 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 nice.
Patladı mı lan o?
Caner çaldı abi, devam et.
Patladı patladı.
Caner çaldı.
Çaldı mı? <laughs>
Ben çaldım onu.
Bir dakika, burada yakınımda var bak. 2,5 kilometre hemen solumda. Şuna bir el atmanız lazım ama. Oha!
Çok uzağım.
Kim vurdu lan onu öyle?
Abi ben mi dokundum ona, kim dokundu?
Oğlum roketler moketler yağdı. Ben bu arada değdiriyorum sürekli bak. Bana bir yardım lazım.
Abi şu anda kale kulenin arkasındaki abiye saldırıyoruz değil mi?
Aynen. Bekle ama şu anda toplarıma bak. Topları yana döndürüyorsunuz arkadaşlar. Bütün mermilerle sıkabiliyorsunuz. Şöyle tam göbe...
Yalnız rakip bir tehlikeli.
Bir dakika, herif açı değiştiriyor.
Rakip bir tehlikeli. Dikkatli olun.
Vallahi bana şu anda daha saçıma kıymık değmedi. Bak bak. Bak benim mekanımda. Oğlum burası benim denizlerim, benim sularım.
Hadi bakayım.
O bombayı sen mi attın, bana mı öyle geldi?
Yani benim de kafam karışıyor bazen. <laughs> Çok fazla bomba. <laughs> Başımın üstünden de bomba geçiyor ama bak bunu ben atacağım şimdi. Hazır mısın? Geliyor. Geliyor. Koydum bir tane. Bir tane daha koydum. Vur. Of oğlum.
Helal mi be?
Patladı mı?
Helal mi be? Yok, yemedi.
Patlamak üzere, patlamak üzere. Oh!
Vurduk onu be.
Hadi
<laughs> Oğlum
Nice.
bakayım.
mükemmel patladı. İnanılmaz patladı. Bu yanımdaki kim lan?
Abi ne?
Selamünaleyküm. <laughs> Az öteden geçsen değeceğiz.
Aleykümselam. Abi. Abi abi azıcık şey et.
Lan.
Abi azıcık şey et.
Aa!
Abi.
Küçük bir sürtüştük.
Selamun aleyküm. Şey, dostluk, dost selamlar.
Şey bu yetenek bulaşsın diye küçük bir sürtüştük orada.
<laughs>
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi açıklamalardaki linkten oyunu indirmeyi unutmayın. Bak böyle koşu yoluna salıyorsun roketi. Pum, ağzının içine vuruyorsun.
Üf be.
Bir dakika. 7 günlük premium'u da kapabilirsiniz arkadaşlar. Link açıklamalarda. Oradaki boom davet koduyla hemen halledebiliyorsunuz. Kanka uzakta var bak, 5,5 kilometre.
Sana 5,5, bize kaç buçuk koordinat komutanım?
Bana
Bir dakika. Oy ulan.
sağındaki çatı, sağındaki. Vurduk onu.
3. Oh oğlum bana oha. Herif bana Miramar'dan sıkıyor.
Nasıl?
O çok uzaktan sıktı adam bana.
Kolay geldi.
Abi orada deniz yok.
Oy oğlum 3'te 3 vurdum biliyor musun? Arkadaşlar topların ne tarafa dönük olduğu çok önemli.
Çok iyi.
Oyun gerçekten çok gerçekçi. Zaten seslerden de anlıyorsunuzdur. Bak şimdi koşu yoluna 3 topumu da nişan aldım. Saldım bombaları. Hatta 4. Oha 5 tane attım lan.
<laughs>
Ah be çocuğa bir yağmur. Bir yıkadım, gemisini yıkadım bir. Dur yakınım var. Oy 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 beni bir yok diyorlar. Bu arada R tuşuyla arkadaşlar tamir ediyorsunuz. Böyle aracınız, geminiz yanabiliyor. Oh oy bunu da aldık, bunu da aldık, bunu da aldık. Lan Mehmet'in hesapta kim oynuyor, hangisiniz?
Ben varım onda.
<laughs> Tamam, tamam sen de bir kill kaldı. Sen kaç kill aldın oğlum? Bütün killleri benden çaldın ha.
Ben ekmeğimdeyim. Kilimi göremiyorum ama.
Bir de oh yanıyorum, yanıyorum. Hop tamam hemen gördüğünüz gibi R'ye bastım.
Söndür kendini, söndür.
Hemen yangını söndürüyorum. Çato sen ne alemdesin?
Patlattık o çocuğu bu arada. Büyük çürüdü o.
Abi ben şu anda Şey açıklara çok açıklara açıklara açıldım. Biraz
Sen ne yapıyorsun? Manita falan mı bakıyorsun böyle her limanda bir sevgilim olsun hadi
Ekmeğimde o.
abi
eyvallah diye.
Her limanda aynen.
ikna etmeye çalışıyorum. Rakip gemileri ikna etmeye çalışıyorum.
Oğlum ben burada adamları follow ettim, sen orada hala takılıyorsun.
Abi ben kaptırdım kendimi. Çok ne olduğunu şaşırdım şu. Mükemmel oyun.
Patladı mı? Patla. Bir tane daha vursun, patla.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Ben de olmadım, ben de olmadım, ben
Yedik
Patladı patladı
de
onu, nice.
patladı patladı, tamam.
Nice.
Güzel. Bu kaldı mı orada? Bir tane uzakta kaldı kanka. Şöyle bak arkadaşlar, uzağa attığınızda birazcık yukarı çıkmanız lazım. Bu arada ne oldu lan?
Aa, abi. Kötü kötü oldum. O benim o bana vur.
<laughs>
Kötü kötü mü oldu?
Etme bana, bana etme, bana etme. Hayır.
Sana etmiyorum oğlum, önündekine diyor. Bir de bak burada da var.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar bu arada shift'le böyle dürbün açıyor gibi düşünün. Nişan alıyorsunuz. Bak şimdi araya kıstırdık onu. Bir de kamikaze yapma var. O çok güzel. Vallahi oğlum ben küçükten tutuyorum ha. Kamikaze yapıp içlerine giriyorsunuz, böyle patlatıyorsunuz kendinizi.
Tamam.
Rakibi de patlatıyorsunuz. Hatta şu Caner Kamil'i bir araya salsak da zaten bir cacığa yaradı yok.
Yok yok.
Oğlum beni bir yok diyorlar ha.
Hayır, vuruyorum arada.
Beni yok diyorlar.
Sen dikkat et. Girme araya o kadar.
Abi konum at abi. Konum at geliyorum. Konum at geliyorum.
Ben çok arada kaldım oğlum. Ben harbi çok arada kaldım.
Abi konum at geliyorum.
Top. Bir dakika, vurdum bir tane.
Ne biçim top.
Hayır, top patlattım. Bir dakika, bunu da hadi.
Aldık onu, araya aldık.
Oğlum.
Bitti o ya. Yedik onu.
Hadi bit artık be kardeşim be.
Hadi lan oğlum, bu ne tank mı bu?
Bu sağ bu.
Kanka bütün topları
Harbi be.
Al.
herife döndüm. Vallahi bütün hepsini döndüm. Yakın mesafede füze attım bu arada.
Lütfen patla ya.
Daha fazla vuruyor ve patladı. Ve ben vurdum, ben öldürdüm ha. Nice. Kim kaldı?
Hadi bak.
Son bir tane kaldı abi. Aha. 4,5 kilometre hafif önüne doğru kardeşim. Şöyle. Bir tane saldım ona.
Tavalayalım abi, tava.
<laughs> Tavalıyor.
Tava.
Çek tavalara. Oo, o füzeler neydi öyle? Vurdum üçlü. Bayağı hasar verdim bu arada. Canı çok az, canı çok az. Bak. Bekle. Şu top bir dolsun. Vuruyorum. Yat oğlum aşağı. Oo, çok o kadar vuramam. Bu arada arkadaşlar benim yan tarafım dönük değil. Ön tarafım dönük olduğu için daha az roket atabiliyorum. Daha fazla topumu döndüremedim o tarafa. Toplar nişan almıyor o tarafa doğru.
Aşırı gerçekçi.
Hani öyle.
Caner tam ortaya vuruyorsun değil mi Caner?
Ya oğlum.
Ay.
Oğlum. Muhabbet
Biz neyiz ya?
ederken yok ettik. Bak hasara bak. 39.414 hasar vermişim. Kaç tane isabetli vuruşum var biliyor musun?
Kaç?
Kaç tane?
Babacım 84 isabetli hasar var.
Hadi bakayım.
Bir tane yok etmem var, o da Caner yüzünden. Ulan neler yapmıştım var ya.
Hep ben çaldım hep.
Arkadaşlar oyun efsane. Oyuna harbi efsane. Bayağı güzel yapmışlar. Kesinlikle açıklamadaki linkten indirip oynamalısınız. Ya bunu bir denemen lazım. Şimdi ana hesaba geçeceğim arkadaşlar. Oyunun en iyi hesabıyla oynayacağım. Yani içinde yok yok, oradakileri de biraz göstereyim size.
Gencolar ne diyorsunuz biz? Bak ben bu farklı oyun serisini çok sevdim. Bunu yapmalıyız. Ne diyorsunuz? Yapalım değil mi böyle?
Abi ara ara yapalım ya.
Abi oyun çok civcivli ya.
Bu arada farklı oyun serisinin yanında bunu birkaç kere daha oynamak istiyorum. Bununla ilgili farklı videolar da gelebilir. Çünkü farklı savaş modları var arkadaşlar. Burada işte sıralama savaşları var. Böyle rank kasıyorsunuz, kademe kasıyorsunuz. Deniz üstü Newport savaş savunması var. Burada savunma yapıyorum. Bu efsane. Rastgele savaş ve ortak savaş var arkadaşlar. Bir de denizaltı savaşı var. Oralara pek girmeyeceğim. Şimdi elimde çok sağlam bir hesap var. Oyunun en sağlam hesabı. Bunun zaten yukarıdaki doblonları, kredileri görebiliyorsunuz. Bu arada dediğim gibi oyunu BOOM koduyla açıklamadaki linkten indirirseniz 200 dublon ve 2,5 milyon kredi kazanıyorsunuz. 7 günlük premium hesap alıyorsunuz. Onun haricinde Emden ve St. Louis gemilerini de elde ediyorsunuz. Şimdi tamam, o gemilerden bahsettik. Ben şimdi buradaki gemilerden bahsetmek istiyorum biraz. Ha, gemilerden önce burada liman seçebiliyorsunuz. Ben şimdi şekilli şukulu bir ejder limanındayım. Gördüğünüz gibi. Grafikler bu arada efsane. Akıyor. Mükemmel. Şuna bakar mısın?
Deniz gerçekten daha gerçekçi.
<laughs>
Değil mi?
Burada farklı farklı limanlar da var. İşte Hawaii limanı, Dunkirk limanı, denizüstü limanı gibi birçok liman var. Aşağıda şekilli gemiler var. Şimdi gençler ben bu gemileri bir göstermezsem olmaz. Bak. Hatta şeyi de göstereyim. Uçak gemisi. Uçak gemisi benim oyunda en beğendiğim gemi tipi. Şimdi birkaç tanesini göster.
Nasıl? Uçak gemisi.
Oğlum uçaklarla saldırıyorsun. Havadan havadan. Havadan da alıyorsun.
Allah aşkına.
Baksana oğlum şuna.
Ne biçim bu ya?
İnanılmaz güzel gemiler yapmışlar. Şimdi desenli bir iki gemi göstermek istiyorum size. Bir dakika arkadaşlar. O kadar çok gemi var ki bu hesapta tek tek bulmak zor oluyor. Oy bak şimdi gemiye bak. Bak. Uçaklara bak kanka.
Havalimanı.
Oğlum mükemmel değil mi?
O ne biçim ya?
Arkadaşlar eğer isterseniz bir de böyle savaş gemisiyle, daha doğrusu uçak gemisiyle de savaşacağım. Bunlarla savaşmak daha güzel oluyor. Yukarıdan uçaklar falan geliyor. Ya benim oyunda en beğendiğim gemi tipi bu uçak gemisi. Oy! <laughs> Gemiye bak.
Abi gemi olduğuna emin miyiz?
Oğlum. Bu nasıl bir şey? Abi inanılmaz bir gemi bu arada.
Gora'daki uzay mekiğlere benziyor.
Bakar mısın?
Çok iyiymiş.
O uçaklara bak.
Çok iyiymiş.
Abi keşke bununla oynasaydım ya. Bunu da göstereceğim size. Eğer hoşunuza gittiyse dediğim gibi bunu da göstereceğim arkadaşlar size. Felaket şeyler var ya. Oyun gördüğünüz gibi inanılmaz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Neyse. Açıklamalardaki linkten oyunu indirmeyi unutma. BOOM koduyla beraber 200 doblon ve 2,5 milyon kredi kazanabiliyorsunuz. St. Louis ve Emden gemilerini kazanabiliyorsunuz. 7 günlükte premium kazanabiliyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ekip sizin de elinize kolunuza sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.